Haluk Bilginer mi, Tuncel Kurtiz mi?
Bu biraz zor bir soru oldu. Ama sanırım Ezel'den dolayı Tuncel Kurtiz diyeceğim.
Ramiz Baba.
<laughs> Aynen öyle, Ramiz Karaeski. Bilmiyorum, oynadığı karakter gerçekten gelmiş geçmiş en kalıcı, akıllarda kalıcı karakterlerden biriydi. O yüzden aklımda hala kalıcı yani.
Bir sözü vardı, herkes öldürür sevdiğini.
Kimisi bir gülüşüyle, kimisi bir kulak verin, dinleyin falan, bu kadar.
Peki öldürür mü gerçekten?
Biz çok öldük, daha da ölürüz herhalde abi. <laughs>
Tuncel Kurtiz tabii ki. O adam gibi yok ki. Adam gibi adamdı. Ama çabuk gitti.
Kesinlikle Tuncel Kurtiz, yani hayranıyım. Özellikle sözlerinin ve dizide vermiş olduğu gerçek hayata dair dersleri de çok örnek alıyorum. Kendisini çok seviyorum. Başarının devamını diliyorum.
Rahmetle de anıyoruz.
Rahmetle de anıyoruz.
Tuncel Kurtiz kim?
Ramiz Karaeski.
Ramiz Karaeski, Haluk Bilginer. Haluk Bilginer diyeceğim. Çünkü bu gidişle dünya çapında da biraz ünlü olmaya başladı. Ve tanıdığımız, çoktan beri izlediğimiz bir sanatçı.
İki karakteri aslında Ezel filminde yaşadık. Haluk Bilginer çok büyük bir oyuncu. Kendisi İngiltere'de falan da oyunculuk yaptı. Ama yani ikisi arasında bir karar vermek gerekirse ben Tuncel Kurtiz derim. Yılmaz Güney'le olan filmlerinden ötürü. Ondan sonra Ezel'deki göstermiş olduğu Ramiz Karaeski karakteriyle beraber yani çok ilgimi çekti.
Valla ikisi de efsane, bence ayrılmaz yani. İkisi de birbirinden harika oyuncular.
O yüzden ayırmamak adına bu soruyu sordum.
Yani geçmişten geleceğe Tuncel Kurtiz derim. Ama Haluk Bilginer de onun yerini aldı bence. Efsane oyuncular yani, bence ayırmamak gerekiyor.
Oyunuz kim olur?
Tuncel Kurtiz. Rahmetle anıyoruz.
Yani şimdi eskiye nazaran Tuncel Kurtiz derim ama şu an kendisi Nobel ödülü de almış. O yüzden Haluk Bilginer derim.
Ha, İkisi de çok iyi oyuncu. Haluk Bilginer biraz daha yaşımıza yakın herhalde. <laughs> Haluk Bilginer diyeyim.
Sadece yaştan dolayı mı, oyunculukları nasıl?
Oyunculukları ikisi de muhteşem.
Tuncel Kurtiz. Ya daha sempatik duruyor.
Nasıl bir sempatikliği var?
Ya bilmiyorum, daha cana yakın biraz daha, o yüzden.
Tabii ki Haluk Bilginer. Çok çok daha başarılı. Eskinin adamı derler. Ben de 40 yaş üstü olduğum için eskinin adamı çok daha başarılı. 1000 kişiye sorsan 999'u sana onu söyler.
Videonun sonunda bakalım 999'u
Hadi bakalım, seyredeceğim, söz.
Tuncel Kurtiz. Çünkü bırakmış olduğu izlenimlerde son sözünde bile ben öldüğümde bana süslü mezar taşları ile çok böyle çatafatlı, çok şaşalı bir tören düzenlemeyin dedi. Bununla birlikte şunu dile getirdi.
Taşlarla etrafını kapatın dedi. Yani doğal olmak istedi. Ve birçok konser verdi. Konserlerini internet üzerinden şiirleriyle ve sunulan bir dizi tarafından tanıdım kendisini. Ezel dizisiyle. Evet, kesinlikle Ramiz Karaeski adında ve çok güzel mesajlar verdi.
Tabii ki Haluk Bilginer. Yani daha böyle oturaklı ve daha her role uyabiliyor.
Kurtiz diyorum baba. Ramiz dayıya selam diyorum. Neden? Oyunculuğu olsun, yaş itibariyle olgunluğu olsun cezbediyor. Oynadığı rolleri de seviyoruz.
Hocam ikisi de aynı ağırlıkta çünkü birbirlerinin birbirlerinden artıları her zaman var.
Aynen. Ya bir tane gönlünüzde olan, hani amacımız şu. Hani biz soruyoruz, sonunda biri kazanıyor ama amacımız ikisini bir arada tutmak.
Öyle söyleyeceğim. Haluk Bilginer diyeyim çünkü biraz tiyatrodan benim de gönlüm olduğu için.
Haluk Bilginer. Seviyorum. Nedeni yok ama seviyorum.
Tuncel Kurtiz abi. Abi sesi var. Şiirleri var. Sevmediğine kardeş diyor, sevdiğine yiyen diyor. Ben o Ezel dizisini çok sevdim yani. O yüzden abi Tuncel Kurtiz bir ağırlığı var abi.
Tabii ki Haluk Bilginer yani. Tuncel Kurtiz'in sanatçıların kişisel hayatları da insanlara etki ettiği için bence Haluk Bilginer'in daha sağlam bir yapısı olduğu ve daha iyi bir oyuncunu düşünüyorum yani.
Kesinlikle Tuncel Kurtiz. Neden derseniz yaklaşım biçimi, yapmış olduğu rollerin hakkını tam olarak yerine getirmesi hasebiyle kesinlikle Tuncel Kurtiz.
İkisini de değiştiremem. İkisi de eşdeğerdi. İkisi de.
İkisi de eşdeğer olduğu için birbirleriyle eşleştiriyorum. Hani amacımız yarışma gibi bir şey.
Bilginer tabii ki diyorum. Haluk Bilginer. Çünkü vizyonu daha geniş.
Tuncel Kurtiz. Yani çok iyi bir sanatçı. Rolünü çok mükemmel yapar. Çok beğeniyorum. Çok beğenirim. Hı hı. O yüzden.
Ahmet'le de anlıyoruz burada.
Evet. Allah rahmet eylesin. Çok beğenirim. Eşim de çok severdi onu. Tuncel Kurtiz.